Hepinize selam olsun LaKasabalılar, ben Alperen. Evet, bugün karşınızda A'dan Z'ye serimizin kaçıncı bölümü? 7, 6, 8 bilmiyorum. O civarda bir şey. Annie'de sıra. Mid lane'de annie oynuyoruz. Full AP annie. Tek atacağız. Ulti QW. Klasik annie kombosu ve tek.
Daha gelmedik mi?
Hemen lane'imize yürüyoruz.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Karşımızda Ahri varmış.
Yetişmeye çalış.
Bakalım. Ahri'yi alabilecek miyiz? Ahbap. Sesler nasıl? Normal. Bakıyorum buradan. Ses. Ses. 1 2 1 2. Evet. Annie'den sizlere ben bahsedeyim hemen. Pasifimiz kundakçı. Her 4 skill'de bir. Sonraki skill'imiz rakibi sersemletiyor. Q'muz bir hedefi ateş atıp büyü hasarı veriyor. Hedefin ölümüne neden olursa Q'muz mana bedelinin tamamını ve bekleme süresinin yarısını iade olarak geri alıyor. W'muz şu koni şeklindeki bir alanda tüm rakibi hasarı veriyor. Bu arada Yasuo'nun W'suna falan geçiyor W'muz. Öyle garip yani. E'miz bize ve Tiberius'a %16 hasar azaltma sağlıyor. Tabii ki zamanla artıyor bu. Ve bize vuran kişiler o sırada hasar yiyorlar. Yani çivili zırh gibi. Ultimiz şu alandaki bir hedefe ayı çağırıyor tak diye böyle ve o ayı saldırabiliyor. Aynı anda çıktığı anda da hasar verebiliyor. Şimdi şöyle bakın. Minyonlara vuruyorsunuz. Sonra Q attığın gibi hemen cila. Annie ile farm kesmek o kadar rahat ki sizlere anlatamam. Ama kaçırdık. <laughs> Bunu dediğim anda kaçırmam da hayatın cilveleri. Güzel. Birebir takas. <laughs> Ama farm kaçtı. Ama bak onu çok kötü yedik mesela. Oh, stun'ı yersin öyle. Adam olacaksın kardeşim. W'muzu açtık. O topu hep yemeyiz öyle biz. Kardeş ayıktırayım hani. Aa, bariyeri varmış. Adamın aklını alırım. Aklını alırım. Başka bir akıl takarım yerine. <laughs> Warwick umarım kokumuzu alıp da gelmez buraya ya. Kan kokusu.
Abi Annie'ye bayılıyorum ya. Böyle bir hero olamaz ya. Ah. Tek atıyor abi. Çok güçlü. Hem TF'lerde falan da yardımcı oluyor. Yani tam bir free elo item'ı. Item diyorum, hero'su. Item da diyebiliriz aslında. Item. Aynı zamanda item. Erken safhalarda kayıp cilt tavsiye ediliyormuş. Ta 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 ta.
Ayın Kıbrıs'ı gördün mü?
Kayıp cilt Morelino mono mololololo. Bir dakika. Ben niye konuşamıyorum şu anda ya? Çok garip. Bir dakika. <clears throat> Kayıp cilt Morellonomicon isimli item'a dönüştürülebiliyormuş. Ben ilk item olarak Luden tercih ediyorum ancak demek ki Riot'un bir bildiği var ki kayıp cilti önermiş. Bunu alak. Bazen Riot'a bırakmanız lazım böyle. Yani arada bir işe yarıyor Riot Games. Bu konuda. Hop. Ah be Lee Sin'cim be. Farm sal. <clears throat> Aa şurada şey varmış, kontrol varmış. Onu kesmemiz lazım. Şöyle yapalım. Bir tane kill kaçtı. Şuraya. Kill diyorum ya. Minyon kaçtı. Aa ben konuşamıyorum bugün bak. Garip yani. Sıçtık. Abi ya. Öldü o. Tamam. Baba killini aldı tamam. Onunla kesersin değilsin. Değilsin kesemezsen var ya harbiden bak. Çok güzel abi. Word. Yani bayağı word. <clears throat> Baba. Çok güzel abi. Yani çok word. Ne kadar word olduğunu artık söyleyemeyeceğim bile. Dilim yetmiyor ne kadar word olduğunu. Kayıp cilti aldık. Oyun başında bize verdiği işte her seviye atladığımız zamana falan yeniliyor ya bu. Bu yüzden kayıp cilti tercih ettim ancak hemen ben ruh yelini aldım. Çünkü Luden bitireceğim. Oyun başında muazzam bir hasarı var Luden'in feryadının. Tek atıyor. Mutlaka alın. Luden'in feryadı tavsiye ederim. Hatta kayıp cilti almayabilirsiniz bile. Direkt ben onu alabilirsiniz. Ancak ben aldım. Niye aldım bilmiyorum ama aldım işte. Sormayın. <laughs> Şuraya ward'umu atıyorum. Çok vuruyor ya Annie. Baksana ne kadar hızlı farm kesebiliyorum.
Kanka keseriz onu. Ulti var. Ulti atacağım ona, dur. Bak. Hayır. Aha. Ayı saldır. Abi ne kadar kötü oynadım ben ya. <laughs> O, çok kötü verdik TF'yi ya. Ben o kadar kötü oynadım ki anlatamam abi. Ahri'ye bir ulti attım. Çöp. Çöp yani. Tarlaya attık, pazara attık ultiyi. Sonra Ignite'ı Nautilus'a attım belki ölür diye, ölmedi. <laughs> Çok çöp oynadık orada. Özür diliyorum. Şu an bronz gibi oynadık ama yapacak bir şey yok. Hayatın cilveleri. Şunu aldım, ilerliyorum lane'ime doğru. İksir falan almadım. O kadar ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum açıkçası. En iyiyiz yani. En iyi iksire ihtiyacım olur. Bir koyuyor ayıyı, tak tek yiyor lavuk. Baksana çok küçük. Çok küçük Ahri'ye bir bakın. Yapabileceği hiçbir şey yok. Tek savunması elindeki minik top. Benimse bir ayım var. Dev gibi bir ayı.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Önüm arkam sağım solum sobe. Bak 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 187 vuruyor. Ayım gelsin de tekleyeyim ben bir. Ahri geri dönmezse var ya yok ederim.
Ayım tebesi gördün mü?
Hadi geri dönme lütfen, geri dönme. Sıçram da var. Var ya o şu an garanti kill Ahri. Neredesin lan? Dur gitmiş ya. Ay ak ya. Şansa bak. Bir kez daha Q'muza verdik. Ahri'de blue var. Blue alabilirim. Easy blue. Ulan.
Baba! Tek atış. Aferin lan Lee Sin, sen tam 5 seviyesin ha. <laughs> Oğlum niye ustalık simgesi çıkartıyorsun kardeşim? Bu arada Lee Sin de bir LaKasabalı. Bunu da söylemiş olayım. Şu anda Wolf Team'in işareti üzerimizde. Umarım gelmez. Lee Sin'e güveniyorum birazcık açıkçası. Wolf Team geliyor. Wolf Team geliyor.
Bir rakip katledildi.
Wolf Team geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Wolf Team geliyor.
5'e kadar sayalım.
W'muzu tekrar verdik. Luden'in feryadını şimdi aşırı büyük sopasını alacağız. Kanka ama onu kırma ya. Ayıp değil mi şimdi? Ona da o kadar para verdim. Warwick kardeşim. Bu kadar bana görüş sağlıyordu. Neyse. Kulemizin canı full şu anda. Ahri vuramamış daha. <laughs> Gülüşe bak, tam bir şeytan.
Annem oynama dedi.
Tam bir şeytan. Abi çok fazla vuruyor bu hero ya. Gereksiz bir hasarı var yani bak. Bir şampiyonun Q'su bak 3.6 saniye. Hani seviyesi daha full değil. Üstüne üstlük %10 CDR'ım var. Ve AP'nin %80'ini falan kullanıyor. Yani çok fazla güçlü. Topta Wolf Team. Aha. Aha aha aha. Cız. Kafana vururum şimşeğe. <clears throat> Şu an Ahri'yi tekleyebilirim mesela. Tabi ultiyi yerse. Öldü. Öldü ki. Bariyer de kurtarmaz onu. Abi nasıl ölmez ama ya? Bariyer nasıl kurtardı onu ya? Çok saçma. Harbi diyorum çok saçma. Adam 19 canı kaldı. Gördünüz mü? What the fuck is that? Bariyer kaç saniye sürüyor abi? 2 saniye sürmüyor mu bariyerin miktarı? 5 saniye süren Ignite'ı nasıl engelleyebildi o? Ah. Ahbap. Şu ilk kule kanını alırsak efsane olacak bizim için.
Takımından biri katledildi.
Bir rakip katledildi.
Öldüm ya. Aa, ölmedim daha. Daha ölmedim lan. Oğlum ölmedim lan şaka maka. <laughs> Ölmedim lan. Vay be. Vay be ahbap. Ölmemişiz. Şimdi düzeni aldık. Doldurulabilir iksir.
Aman vermiyor.
SS verdim. Evet, SS'imi şimdi verdim. Farkındayım ama bakın bot pre kurtuldu. Benim sayemde. SS verdiğim için.
Daha gelmedik mi?
O blue buff mı? Alırım bir daha. Pek mana ihtiyacım yok ama gene de yani %10 CDR. %10 CDR'dır. Aha. Ultime azıcık var. 7 saniye. Ahri çok tehlikeli sularda geziyor şu anda. Farkında değil ama. Abi ne sona kaldı ya? Hadi dive dive. 4 kişiyiz oğlum. Oğlum 4 kişiyiz ya. Çok temiz. Well played. Well played. Güzel. Ama Wolf Team'in işareti üzerimizde.
Sek sek sekerek.
Hemen base vakti. Bayağı eğlenceli bir oyun oluyor. Şimdi sihirbaz papuçlarını aldık.
Kibritle oynama dedi.
Sıçra vakti ahbap.
Durdurulamıyor.
<clears throat> Gidip biraz farm keselim. Oo, rahatladım. Rahatlatıcı videolar. Oy baba ne oturdu be. Hazır mısınız şimdi? Bir Wolf Team nasıl teklenir?
Hadi bakayım erkek. Hadi bakayım. <laughs> Wolf Team. <laughs> Oha! Yarı can vurdu. Tek atıyor lan bu çar. Ne kadar güzel. En iyi mayın mı yapsam oğlum? Hiç olmaması, hani bu kadar güçlü olmaması gerek bu şampiyonun.
Ayı sürüsü gördün mü?
Gereksiz bir gücü var. Şimdi en iyi nerfletelim artık. Riot bu videoyu gör ve en iyi nerfle.
Takımın bir
En iyi mayınlar ağlıyor. Karşım geliyorum. Adamsın lan.
ezip geçiyor.
Bana salsan sen red var ya. Bana salsan iyi olur yani. Kanka öl. Ben tanklayayım dur. Bir tane şimdi şey alalım. Aa gerçi Morellonomicon daha bitmemiş. Bunu bitirsek iyi olur. Aha Wolf Team. Aa tüm karşı takım buradaymış. Kaçalım reis. Ultim var. Stun'ım falan yok. Yasuo beni keser mi? 0'a 5 gidiyor. Al bakalım. Onu var ya yese en az yarı can bak. En az yarı can. Şimdiden söylüyorum. Ulti hazır, ulti hazır, ulti hazır. Lan tıklayamadım. Oo baba yok ediş. Ulan tek atıyoruz ya. Bu çar tek atıyor ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Devam beyler devam. Bir şey olmaz. <laughs> Oy yok oldu lan.
Oy öldüm ben. Ölmemişim. Oha! Oğlum ben niye ölmüyorum bu eli ya? Çok garip.
Takımından biri
Geri geri geri. Geri geri geri. Lan gerçi TF'yi almışız.
buraya kadar. Kendini aştı.
Öldü o. Abi 5 canı kaldı ama. Ha, ölmüş güzel. 2K paramız var. Morellonomicon biter, bir tane de şey alırız. Şunu alırız. İnfilak değneği. Başlık çıktı o zaman. Tek atan en iyi. Şurada canımızı biraz fullleyelim ya. Canımı dolduramadım. Baron Nashor. Baron Nashor. Abi 280 AP ile hatta daha da az AP'miz vardı az önce. Tek atıyoruz ya. Harbiden hani Annie'nin bu kadar güçlü olduğunu unutmuşum abi ben. Oynamak lazım yani. <laughs> Yazık ya yavrucak. Bak şimdi öldü. <laughs> Tek atıyor. Ya çok vuruyor. Ulti atsa triple var. Sıçra ulti yapabilirim. Hayır. Fuck ya öldük. Baron gitti abi, ona üzülüyorum ben. Sıçrayı daha erken atsak ölmezdik ha. Word. Word, Word. Aynen Word ya. Neyse sıkıntı yok. Farm miktarımız güzel değil de bizim farm amacımız milyonlar değil. Biz şampiyonları farmlıyoruz. Anladınız mı beyler? Bu yüzden. Hemen lafımızı koyduk. Bunu yazın bir yere kullanırsınız beyler. <laughs>
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Ayım çocuklar.
Bir rakip katledildi.
Daha annie videosunu çekmedim. Ama annie videosu çekiyorum. Ne kadar saçma değil mi? Neyse, sıkıntı yok. Aha. Easy kill. Abi niye hepsini çalıyorsun Varus ya? Yemin ederim hepsini çaldı ha lavuk.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi onda Thresh çaldı ama. Oha yani. Onun Thresh nasıl çalabiliyor? Çok merak ettim şu anda. Thresh nasıl çaldı ya? Gel şuraya ayıcık. Kardeşim hadi vs. Gel vs. Ah ölüyorum lan, ölüyorum. Onunla Varus çaldı. Oha ya. Hepsini çalıyorlar abi. Hop, artı 50 gold. Temiz. Cila. Ya çok eğlenceli bir oyundu bence. Sizce? Sizce öyle miydi? Bence öyleydi. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Olamaz. İfşa olduk. Wallpaper. <laughs> Evet. Oyun sonu ekranındayız. 13-12 skorumuz var. Mükemmel. Baya baya mükemmel bir skorumuz var. Ayrıntılara bakalım. Şampiyonluk toplamasına baktığımızda 22K 766 ile en fazla biz vurmuşuz ama Varus hepsini çaldı. Lanet olsun dostum. 65 farklı en çok biz vurmuşuz. Verilen büyü hasarına baktığımızda 70K falan filan. Neye bakalım başka? Alınan hasara bakalım. 12K tanklamışız. Takımda en çok biz tanklamışız ikinci olarak. Birinci olarak Lee Sin tanklamış. Normal. Lee Sin yani. Biz büyücü olarak aslında çok çok fazla tanklamışız bize. Thresh'in daha fazla tanklaması lazım bizden. Neyse. Bu şekilde. Daha fazla bir şey yok. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir sevgili dostlarım. Bu arada A artı almışız. Beğendiyseniz alt taraftan like butonuna basmayı unutmayın. Ve eğer LaKasaba'ya abone değilseniz alt taraftan da abone olabilirsiniz aynı şekilde. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.